Girdiniz.
Böyle konuşma abi. Sevgi varsa, bağlılık varsa mezar dediğin yer gülistanlık olur. Gülistanlık, anladın mı?
Sevgi, bağlılık. Bana yaptığınız yardımları kafama vurma. Ben nankör değilim. Borcumu öderim ha. Alın, gerisi gelir.
Bunlar kumar parası değil mi abi?
Üzümü niye bağını sorma.
Olmaz abi. Bu parayı alamayız.
Bırak ulan bu namuslu ayaklarını. Açsınız be, aç!
Evet açız. Ama bu parayı istemiyoruz.
Kendi adına konuş. Anamıza verdim öyleyse.
Ben de istemem. Kocamdan helal ekmek yedim. Emrah'ımdan da. Senden de kuru ekmek olsun ama helal olsun isterim.
Ee, sıktınız be, sıktınız. İstemem, yan cebime koy derler sizinkine. Ben çıkınca kapışırsınız paraları.
Abi. Paranı al abi.
Dayak istiyorsun ha?
Abi. Sana karşı gelmem. Al paranı.
Gel benimle.
Ne oldu?
Yürü dedim sana.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Beni takip ediyorlar.
Niçin takip ediyorlar?
Bilmiyorum.
Biliyorsun, o kazandığın paralar, kanunsuz işler yapıyorsun.
Git polise o zaman. Yak beni.
Abimsin, canımsın benim. Yakmak değil, kurtarmak istiyorum.
Yapar mısın? Pişman. Sevdiğim kız beni terk edince çıldırdım sanki. Tövbe. Kurtarırsan beni, okula giderim. Bitiririm okulu.
Okulu bitirirsen babam mezarında rahat uyur. Söyle, ne yapayım?
Kımıldamayın! Ellerinizi duvara dayayın, ikiniz de. Çabuk!
Abimi aramayın. Esrar bende, cebimde.
Peki niçin kavga ediyordunuz?
Kavga değildi. Abim esrar içtiğim için beni dövüyordu.
Uzat bileklerini, uzat!
Beni bağışla abi. Anama söyle üzülmesin, ağlamasın.
Nasıl ağlamam? Canımdan can koptu, ağlama diyorsun bana.
Emrah öyle söyledi. Vay kerata vay. Saman altından su yürütüyormuş meğer.
Emrah'ım yapmaz böyle bir şey. Bir iftira bu.
İftira değil anne. Fedakarlık.
Ne demek istiyorsun kız?
Ne haltlar karıştırdığını bilmiyor muyum zannediyorsun? Emrah senin için kurban etti kendini.
Doğru mu Mahmud'um? Söyle oğlum. Senin için mi yaptı? Söyle yavrum.
Emrah, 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 Emrah senin biricik oğlun değil mi? Toz kondurmuyorsun ona. Ben hapse girseydim ağlamazdım bile değil mi?
Bir ana evlatlarını ayırır mı oğlum? Hepinizi yüreğime sığdırmışım ben. Yalvarıyorum söyle. Emrah senin için mi yaptı?
Tamam. Benim için. Pazarlık ettik. Söz verdim ona. Okulu bitireceğim. Size sahip çıkacağım.